Buradan bu şekilde şekillerimizi istediğimiz gibi yapabiliriz. Şöyle yapalım birkaç tane. Şöyle yapabiliriz. Yine bunları bu şekilde. Şöyle alabiliriz. Evet, yine böyle topluca seçip buradan buradan da kontürü arttırıp buradan buradan renklerimizi istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı. A K D Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.